İkinci bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Ama ben başlamadan önce Fenerium yeni sezon ürünleri hakikaten dehşet. Ben de gittim bunu aldım. Şu altındaki özellikle çubuklu olayı, detayı inanılmaz hoşuma gitti. Ve hakikaten çok güzel tişörtler yapmışlar. Ve bunu da bir göstermek istedim size. İkinci bölüme öyle başlayalım dedim. Hatta Babalar Günü için babalar ve çocuklar için böyle çubuklu bir şey yapmışlar. Şimdi onları da alacağım oğullarımla beraber. Hani bir poz vermek için. Ben çok giyemiyorum böyle şeyler. Ama bir göstermek istedim. O çubuklu versiyonu da bir bakın derim. Hakikaten çok keyifli şeyler. Şimdi ikinci bölüme başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım.
Allah'ın sevdiği kulunu şükür
Evet, Allah ikisinin de eksikliğini göstermesin. Şimdi Fenerbahçe Trabzon'u kaybetti. Kupadan elendi. Nihat Özdemir sevinmiş midir, üzülmüş müdür? Kadir kardeş sevinmiş midir, üzülmüş müdür? Altan abi. İkisi de Fenerbahçeli, sözde Fenerbahçeli. Ali Koç başarısız oldu diye sevinmişler midir, üzülmüşler midir? Bugün bir haber çıkartıldı. İçinde benim de oldu. Tamam mı? Orada nereden sızdırıldığını, Fevzi Resul'dan onu yazdırıldığını ben biliyorum abi. Orada diyor ki acaba diyor finansal şeylerden dolayı Fenerbahçe önümüzdeki transfer döneminde transfer yapabilecek mi diyor. Bak oradan gözdağı veriyorlar Ali Koç'a. Bak diyorlar ki sana bir sonraki transfer döneminde transfer yaptırmayacağız. Hatta altını çiziyorlar. Elindeki kadroyu koruyabilecek misin acaba diyorlar. Bak bak bak. Yani sana oyuncu da sattıracağız diyor. Eksi de çıkacaksın. Oyuncu satmak zorunda kalacaksın. Ve seni diyor perişan edeceğiz diyor. Şimdi bunu böyle soruyorum. Nihat Özdemir hangi duygulardadır?
Ya şimdi Nihat Özdemir'in Ali Koç başkanlığındaki Fenerbahçe'ye karşı bir tavır aldığı, istemeden de olsa yavaş yavaş dönem içerisinde bu tavrın daha keskin hale geldiği, son gelişen olaylarla da iyice su yüzüne çıktığı ortada. Evet. Sayın Başkan'ın yaptığı programda Fenerbahçe TV'de Can Görebeş'le yaptığı gündem özel programındaki açıklamaları yaklaşık bir saat TFF ve Nihat Özdemir hakkındaydı. Ve burada açık açık belli sorular sormuştu. Bundan sonra Nihat Özdemir'in Fenerbahçe'nin Trabzonspor'a elenmesine üzülecek hali yok. Çok açık söylüyorum.
Sevmiştir diyorsun.
Bakın orada diyor ki Nihat Bey diyor satır arasında Ali Koç. Üzerimde çok büyük bir baskı var. Sizi ihraç etmemle ilgili. Bunu açık açık söylemese de dile getiriyor yani. Çok büyük bir talep var diyor sizi ihraç etmemle ilgili diyor.
Anlayın artık ve sadece 2011 şampiyon Fenerbahçe'de bir durumu toparlayın.
Kapatın bu konuyu.
Vefa Bey'i de işin içine soktu. Bunu toparlayalım diyor. Yani bir saat boyunca sürekli bunu söyledi. Başkan bilmiyor mu o programı 5 dakikada o bölümünü yapıp daha sonra başka konulara gitti. Biliyordu. Nihat Özdemir'i ikna etmek için konuştu. Çünkü o da bir ortak kader arkadaşlığı yapmıştı. Nihat Özdemir belki de istemeden bu sözü söylemiştir diyor orada. Şimdi bu kadar olaydan sonra, bunlar ortaya çıktıktan sonra Nihat Bey'in Trabzonspor'un, bir de Trabzonspor, Galatasaray'da değil. <laughs> Bir de kepeğin öbür tarafı ayrı bir şey yani.
Trabzonspor'a tura bile gitmiş olabilir Nihat Özdemir Trabzon'dan sonra.
Hayır. Hayır şey de olabilir artık. Bir ara yanlış anlaşılmasın da yaşımız ortaya çıkıyor. Yıldırım Akbulut'la ilgili espriler vardı.
Yani
Yani Trabzonspor elendi diyelim. Trabzonspor'un bu başarısızlığını telafi etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız falan diyebilirdi Nihat Özdemir. Ali Şen, Şenes Erzik, Aziz Yıldırım, Mehmet Ali Aydınlar, birçok problemi gördüm ben. Birçok sorunlarla yaşayan şeyler gördüm. Ama Fenerbahçe'nin kötü anında Fenerbahçe'den istifa edilmez. Bu Fenerbahçelikten ihraç edilirsin. Ben ayakta durdum, beni ihraç ettiler dersin. İhraç edilen bazı şeyler vardı. Fenerbahçeliklerin gitmemişti. Ama istifa ediyorsan ve takım da kötü gidiyorsa, camia zor durumdaysa istifa senin Fenerbahçeliliğini götürür.
ben
Fenerbahçe üyeliğini götürmez.
Mehmet Ali Aydınlar. Biz adama hain dedik, kötü dedik, şey dedik. Ama Aziz Yıldırım ayrılmak üzereyken Mehmet Ali Aydınlar'a gitti. Zor durumdayız dedi finansal durumdan dolayı. Bize sponsor olur musun dedi.
Ki çok da eleştirildi Aziz Yıldırım bununla.
Çok da eleştirildi ama bak orada Mehmet Ali Aydınlar'ın tavrı bence müthiş bir tavır. Tamam dedi. Bak Aziz Yıldırım'ın arası çok kötüydü.
70 milyon liraya yakın bir forma sponsorluğu oldu.
Bak Aziz Yıldırım'ın arası çok kötüydü Altan abi. Fenerbahçe camiasının arası çok kötüydü. Fenerbahçe'nin kötülüğünü isteseydi bana ne kardeşim, siz beni taraftarın önüne attınız, camianın önüne attınız. Ben niye öyle size destek olayım ki diyebilirdi. En azından onu gösterdi. Ben burada Mehmet Ali Aydın'ı falan aklamak için konuşmuyorum. Ha, yanlış anlaşılmasın.
Ya zaten bununla aklanamaz da ya.
Ha, bunu da aklanacak. Bak aradaki farkı anlatıyorum. Yani Mehmet Ali Aydınlar bile bunları yapmışken Nihat Özdemir'in bu yaptıkları Fenerbahçe tarihine geçecektir. Yani Fenerbahçe tarihi hiçbir zaman bu yapılanları affetmeyecektir. Fenerbahçe başkanının Fenerbahçe yönetimini değiştirmek Nihat Özdemir'in haddine değildir. Genel kurulu üyeleri karar verir kardeşim buna. Genel kurulu der ki bu adam başkan olacak, o adam başkan olur. Genel kurulu der ki şu başkan olacak, o başkan olur. Ama Nihat Özdemir oradan Fenerbahçe'nin başkanını başarısız gösterip değiştirmeye çalışıyor. Yani bu affedilir bir şey değil. Senin haddine değil bunu yapmak. Altan abi sen bir şey söyleyecek misin bu konuda?
Ben şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin yöneticilerini sportif başarısızlıklarını örtmekle itham etmişti Sayın Başkan Nihat Özdemir.
Evet.
Sportif olarak başarısızlar diye bunları yapıyorlar. Ya, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın Nihat Özdemir'in Fenerbahçe sportif başarısızlıkları nedeniyle bunları yapıyorlar dediği bir ortamda Fenerbahçe'nin sportif başarısını isteme şansı yok ki.
Evet.
Yani bu kendi kendine açıklamış. Çünkü sportif olarak başarılı olursa bu sefer tezi çürür ve federasyona bir baskı unsuru olmaya başlar.
Tezi çürür.
En güçlü takım Fenerbahçe olursa, lider Fenerbahçe, kupada finale çıkmış Fenerbahçe olursa Fenerbahçe'nin üzerine kolay gidemez.
Peki bu tuzağa düşen Fenerbahçelileri ne söyleyeceksiniz?
Ya bunu
Yani Fenerbahçe...
genç, çoluk çocuk çoğu.
O zaman kardeşim Fenerbahçeliler uyanık olacak. Ben her zaman söylüyorum. Fenerbahçe yönetim kötü yönetebilir. Fenerbahçe kötü yönetilebilir. Kötü teknik direktörü olabilir. Kötü futbolcuları olabilir. Kötü gazetecileri olabilir. Ama Fenerbahçeliler bunu kendileri karar verirler. Dışarıdan karar verdirilmez buna. Ve ben şunu söylüyorum. Rica ediyorum Fenerbahçelilerden uyanık olsunlar. Şimdi başka bir konuya geçeceğim. Taner, ilk sözü sana vereceğim burada. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Muslera'yı ziyarete gitti. Ve orada 5 tane Galatasaray yönetici vardı. Size bir bilgi vereyim. Belki insanlar da ilk kez burada şey yapacaklar, öğrenecekler. Max Kruse ölümden döndü. Patlak bir şekilde gitti apandisi. Yani
Yani tehlikeli bir şey apandisit patlaması.
patlamışken gitti. Yani hani gıda zehirlenmesi diye gidiyor. Ve ölümden dönüyor. Yani hani bir apandis ağrıları olur ya, hani o şeyle gitmiyor, şüpheyle gitmiyor. Patladıktan sonra gidiyor ve çok ciddi bir ölüm tehlikesi geçiriyor. Orada 5 tane Galatasaray yöneticisi var. Şimdi ben bir şey anlatacağım. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç orada Max Kruse'yi ziyaret etti. Sonra gitti Muslera'yı da ziyaret etti. Orada Muslera'nın karısı odadaydı. Muslera'nın karısının kız kardeşi odadaydı. Doğal olarak yanındaydı Muslera'nın. Bir de Galatasaray'da önemli bir isim vardı. Ve Ali Koç gelince oradan çıktı. Şimdi ben soruyorum. Çok samimiler ya. Bir taneniz bile Max Kruse ölümden döndü. Niye ziyarete gitmediniz? Sonra medyaya açıklama yapmasını biliyorsunuz. Değil mi? Ya biz gidecektik de Max Kruse yokmuş orada. Hayır, biliyordunuz orada. Ölümden döndüğünü de biliyordunuz. Bir taneniz ziyarete gitmedi. Fenerbahçe Başkanı bunu şova çevirebilirdi orada. Fotoğraflar çektirirdi.
Resmi sitesine koydurturdu Fenerbahçe'nin. Siz Max Kruse'ye gitseydiniz o fotoğraflar çekilmişti. Bunu şova çevirmiştiniz. Samimi değilsiniz. Bununla ilgili Taner sana vereceğim ilk sözü. Ne diyeceksin?
Yanlış biliyorsam düzelt ama zaten başkanın Muslera'yı ziyarete gitmesini biz açıklamadık.
Evet. Tabii.
Kontra atak geldi gene karşı taraftan. Dediler ki sağ olsun Sayın Ali Koç Muslera'yı ziyarete geldi. Biz de aslında Max Kruse'yi ziyarete gidecektik. Var ya benim sevgili Pıtırcı.
Evet.
Öyle dedi. Biz de dedi Max Kruse'yi ziyarete gidecektik ama taburcu olmuş.
Ya. Vay vay vay.
Şimdi senin anlattığından anladım aslında başkan hastaneye gittiğinde herhalde ikisi aynı hastanedeler.
İkisi de aynı yerde, evet.
Ve önce kendi futbolcusu Max Kruse'yi ziyarete gidiyor.
Tabii.
Oradan da çıkıyor Muslera'nın yanına gidiyor ve o sırada da orada Galatasaray yöneticileri var.
Evet. Var.
Yani dolayısıyla gitmek isteyene Kruse hala oradaydı. Ama neyse abi ne diyeyim yani işte tamam iş ama Ahmet bak biz bunu beceremiyoruz işte abi bak şu anda bütün Türkiye bunu ne diyebiliyor?
Tabii tabii. Hani samimiyetsizliğe kızıyorum ben, biliyor musun? Ya bu
Ali Koç'un gittiğinden hiç kimsenin haberi yoktu. Onlar açıklayana kadar. Onlar da bunu açıklarken ne dedi? Ya aslında biz de Kruse'ye gidecektik ama yerinde yokmuş.
tabii canım.
Ya işte biz maalesef yani ya ağzıma başka laflar geliyor söylemek istemiyorum ama işte yani bu işte onu beceremiyoruz.
Bak oradan çıkan, bak
Onların yaptığı hani bir peynir çeşidi var ya onu beceremiyoruz biz işte.
şimdi başkan oradayken merhaba bile demeden odadan çıkan arkadaşa selam söylüyorum. Neyse fazla da konuşmayayım. Altan abi sen ne diyeceksin?
Ya Ali Bey son sürat Fenerbahçe Başkanlığı için yol alan ve bu yolu alırken de bir takım kazanımlar elde etmek isteyen ve belli bir hayat öngörüsünde olan biri değil. Yolun sonunda başlıyor zaten. Yani aile değerleri olarak ülkenin en önde gelen, en köklü ailelerinden birine sahip, son derece güçlü, dünyada da tanınan bir iş adamı. Sportif açıdan bir hedefler koymuş. Yaptığı programda bile, Fenerbahçe TV'de son yaptığı programın sonunda bile Sayın Mustafa Cengiz'in artık iyileşin de tekrar kapışalım, tatlı rekabetimize devam edelim, bir an önce geri dönelim ve bunu samimiyetle istiyorum diyor. Ama sonra kalkıp Galatasaray'ı en sert dille eleştirebiliyor.
Evet.
Aile ilişkileriyle, insanlık ilişkileriyle bunları ayrı yerlere koymayı çok başarabilen biri. Ama bazen böyle davranmazsanız ve hakikaten Kruse'yi de ziyaret etmek istiyorum isteyip de unutsanız bile insanlar buna inanmıyorlar.
Medeni bir adam çünkü.
İnandırıcı gelmiyor, samimiyetsiz geliyor. Olay bu. Fenerbahçe kurşunlandığı zaman Galatasaray Kulübü bir tavır ortaya koyup bu bizim rakibimize
Koydu. Tavır koydu abi.
farklı tavır koydu.
<laughs> Yani koydu.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu olayları taraftar unutmuyor.
Hayır o zaman ne dediler?
Galatasaray Kulübü'ne mal etmeyeyim. Galatasaray Kulübü yöneticisi değil.
Fenerbahçe'nin sakatları var. Maçları oynamak istemiyor dediler arkadaşlar.
Evet.
Yani onların şeyi bu yani.
Yani samimiyet budur.
Maç oynamak istemiyor dediler. Fenerbahçe sakatları vardı.
Beşiktaş'ın başına bir şey mi geliyor?
Utanmazca bir şey bu ya.
Başına bir şey geliyor ekonomik açıdan zor durumda, başkanı bir kampanya başlatıyor. Fenerbahçe başkanı diyor ki tatlı bir rekabet yapalım, onlara da hayırlı olsun, biz de devam edelim diyor. Beşiktaş'la ilgili de konuşurken dostane konuşuyor. Bu söylemler dostane yapılırsa ve her ortamda bu dile getirilirse rekabet dışında, sportif rekabet dışında bir anlamı olur. Mustafa Cengiz buna daha yakın bir insan olarak görünüyor ki Ali Koç'a sürekli olarak kendisi sağlık durumunu kontrol ediyor ve onunla ilgili güzel şeyler söylüyor. Sayın Abdurrahim Albayrak'ın da biraz daha samimi olması lazım. O yani medyaya belki oynayabiliyor ama sadece oynadığı için belki de Falcao'yu almak zorunda kaldı. Hayatta böyle bu meraklar getiriyor karşınıza.
8 milyon euro yıllık.
Evet, yani dikkatli olması lazım. Max Kruse'nin orada o ziyarete gidecektim ama ayrılmış. Ya bunu söyleme. Bu söylenecek bir laf değil yani.
Ama tutuyor abi işte, yiyorlar.
Ya yiyorlar mı, yemek mi istiyorlar?
Tabii ki.
Şimdi bak.
Yani.
Şimdi Ali Koç'un samimiyetine karşılık bu samimiyetsizlikler prim yapıyorsa demek ki yemek istiyorlar kardeşim bunu. Hayır, ona dünden razılar. Ya bunların samimiyetine inanmıyorum ben. Medyanın da samimiyetine inanmıyorum. Ben medyanın içinden gelmiş bir adam olarak söylüyorum. 22 yıl çalıştım ben bu medyanın içinde. İnanmıyorum samimiyetlerine. Üçüncü bölümde tekrar beraber olacağız arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen.